Arkadaşlar bugün Aquapark iyi oynuyoruz. Şuradan kostümlerimi göstereceğim. Burada yok. Dur lan kostüm. Şunu açacağım. Hadi. Ben taşvan olmak, taşvan olmak istemiyorum. Panda. Ya başlıyoruz arkadaşlar. Önceden bu oyunda gelişmiştim. Ses kısayım dur. Hayır, hayır, hayır. Bir dakika arkadaşlar, reklam girdi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, git lan. Git, git. Hayır. Arkadaşlar yine reklam geldi. Tekrar geldim arkadaşlar. Bu bölümü geçene kadar buradayım lan. on altıncı boşluyoruz hep ve şey. Herkes bizden hızlı, hile var abi oyunda. Hayır, hayır. Bu oyunu indirmeyin, hep reklam çıkıyor. Arkadaşlar tekrar geldim. Gelmeyeceğim artık ya, ne reklammış ya. Git, git. Kötü cadı, pis cadı. Hayır, hayır. Hayır. Ya kaydım ama oyun çok kasıyor. Buraya. Arkadaşlar gene reklam geldi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Reklamlar beni deli etti. Reklam çıkmazsa hayatı yaşayacağım. Bu ne ya? Gidin oh be.
Hadi bak hadi.
Arkadaşlar kardeşim geldi.
Hadi bak hadi.
Dur bakamam Çağan.
Hayır, burada olmaz. Burada olmaz burada. Geri geldim buraya. Yavaşlama işte orada yavaşlama. Oo, bakın Deno T V. Gene ekran geldi arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim burada garip sesler gelebilir. Bu sefer kazandık ama. Aa, Winter açıldı. Sıralamadan çıktım lan. Swords dört Asamura. O ne lan? Ne oldu? Winter'da da mı kayıyoruz lan? Winter'da soğuk değil mi ya? Şunu alacağım. Al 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 onu al. Oh my god. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu oyunu indirmeyin. Reklam sıklığıyla ünlendi bence. on dört bin beş yüz on. Dur lan, ben kıyafet alacaktım kendime. Geç abi geç. Buradan al. Bu ne? Hayalet geldi. Devam ediyorum. Aa, bir tane daha benden. Burada sadece bir tane hayalet olabilir. O da benim. Ne oldu lan? Allah. Uçuş çok komik lan. Arkama da gelmezsiniz yok artık. Üçüncü nedir ya? Ben. Ne reklammış? Devam etmeyeceğim artık. Bu ne ya? Arkadaşlar bir el daha oynayıp bitiriyorum, haberiniz olsun. Reklamdan çok canım sıkıldı. Sonuncu neydi öyle? Acaba ismim ne? Acaba ismim ne? Öl. Pis kötü cadı. Nasıl kill aldım lan?
Lan hani aynı su kaydırağından bir sürü kişi, bir kişiden fazla kişi kayamıyordu. Bu ne? Arkadaşlar bu arada şey süpürge çalıştı. Şöyle bitirip kapatıyorum. Bilerek öleceğim. Bay bay.